Yolda çöp toplayan dilenciyi gördüm. 30 yıldır ayrı düştüğüm babama çok benziyordu. Hemen doğrulamak için arabadan indim. Tam konuşacakken aniden karnım ağrımaya başladı. Dilenci bana biraz yiyecek verdi. Tadını alınca çok tanıdık geldi. Babamın çocukken bana hep bu yemeklerden yaptığını hatırladım. Daha fazla emin olmak için onu çöp toplama alanına kadar takip ettim ve yemeğin nereden geldiğini sordum. Yemeği kendisinin yaptığını itiraf etti ve küçükken kızının bu yemeği çok sevdiğini söyledi. Ancak bir kaza yüzünden birbirlerinden ayrılmışlar ve geriye sadece bir yeşim kolye hatıra olarak kalmış. Yeşim kolyeyi görünce yıllardır aradığım kişinin gerçekten babam olduğundan daha da emin oldum. Ona gerçeği açıklamak üzereydim ki çöp toplama yerinin sahibi bizi böldü. Babama yolu kapatan üç tekerlekli aracı çekmesini söyledi. Babam gecikmeye cesaret edemedi ve hızla oradan uzaklaştı. Babamın bu şekilde acı çekmesine dayanamadım ve asistanımdan ona kolay bir iş bulmasını istedim. Daha sonra asistanım babamı bir villaya götürdü. Yapması gereken tek şey orayla ilgilenmekti ve aylık 100 bin dolar maaş alacaktı. Babam heyecandan konuşamaz hale geldi. Daha sonra asistan şirkete dönüp bana babamın evlatlı kızının yakında evleneceğini söyledi. Babama 30 yıl boyunca baktığı için ona teşekkür etmek amacıyla düğün mekanının bizzat asistanım tarafından hazırlanmasını istedim ama bilmediğim şey evlatlık kız kardeşimin babama yıllardır kötü davrandığıydı. Babamın fakir olmasını hor görmüş ve babamın mallarını üzerine geçirmek için hile yapmıştı. Düğüne katılması için babama haber bile vermemişti. Ben ise tüm bunlardan habersiz düğün hazırlıklarını onun için yapıyordum. Daha sonra birini gönderip babamı almalarını istedim. Babam kapıdaki düğün fotoğraflarını görünce bunun evlatlık kızı tarafından hazırlanmış bir sürpriz olduğunu düşündü. Kızının mutluluğunu görmek için heyecanla içeri koştu. Ancak evlatlık kızı babamın yerine geçmesi için başka birini çoktan ayarlamıştı. Damadın onu dışarı atmaya bile niyeti vardı. Gerçeği öğrenince öfkeyle doldum.